Yaş 28, kaç yıl kaza namazı kılmam gerekir? Nasıl kılacağım hocam demiş.
Hiç kılmadıysa normalde buluğ çağı vardır ki insan daha öncesinden mükellefiyetliliği yoktur. Ondan önceki namazlarıyla teklif olunmayacaktır. Buluğ çağı ya kişinin ihtilam olmasıyladır ki erkek için bahsediyoruz. Eğer bayan ise bu kişinin işte adet görmesiyle veya gebe kalmasıyladır. Ama böyle bir durum yok ise, yani ihtilam olayı yok, işte bayanlarda adet yok. Yaş ile buluğ nedir? Yaş ile buluğ konusunda ihtilaf olunsa da Hanefi fıkhında fetva olarak verilen 15 yaştır. Gerek kız olsun gerek erkek olsun. Yani 15 yaşına kadar eğer buluğ ile, yani ihtilam ile buluğ çağına erilmemiş ise 15 yaşında artık buluğ çağına ermiş kabul edilir. Velev ki o kişi ihtilam olmasa bile, velev ki o bayan adet görmese bile. O zaman bu kardeşimiz için de söyleyeceğimiz budur. Daha öncesinde ihtilam olmuşsa, onu biliyorsa onu tespit etsin. Ama bilmiyorsa 15'i esas alsın.
Hatırlamıyorsa 15 diye kabul edebilir mi?
15'ten sonraki şu andaki yaşı kaçsa onu hesaplasın. Arada kaç senelik bir fark varsa o kadar senelik işte günlüğü 5 namaz, 6 namaz ki vitir namaz da vardır.
Evet.
Bunu da hesaplamak kaydıyla namazlarını kaza etsin. Belki bir anda çok yükümlü gelecektir. Burada en azından bu kişi aslında bütün vakitlerini, yani hacet-i asliyesinin haricindeki bütün vakitlerini kazayla geçirmesi gerekir. Ama bunu yapamıyor ise şöyle bir karar alsın. Ben bütün kazalarımı kılacağım. Mevla Teala Hazretlerinin huzuruna borçlu bir şekilde gitmeyeceğim. Bu kararı alsın ve günlük olarak en azından bir günlük kazayı bırakmasın. Tabi bu en azı. Daha fazlasını yapabiliyorsa daha güzel olandır. Bu şekilde kasıtlı bir şekilde inşallah devam etsin. Rabbim bu kardeşimize ve bu kardeşimiz gibi olanlara da yardım eylesin. Ve kazası olup da bu kardeşimiz gibi sual sorma ihtiyacı duymayan kardeşlerimizin de böyle bir ihtiyaç içinde olmalarında bu şuurda onları da ihsan eylesin inşallah.
İnşallah, inşallah.